Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya Tarçın.
La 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 la. Merhaba. Merhaba. Nasrettin Hoca'nın fıkralarını çok seviyorum. Bir fıkrasını daha öğrendim. Hey bulutlar, ben fıkrayı anlatırken siz de hocanın resmini boyar mısınız?
Tabii.
Hoca bir gün erkenden pazara giderken eşeği ürktü birden. Hoca düştü aniden. Bunu gören çocuklar hocaya gülüştüler. Hoca kurnaz mı kurnaz, bunun altında kalmaz. Düşmeseydim eşekten inecektim ben zaten. <laughs>
Evet, bak Tarçın. Bu kibrit çöplerini şu çizginin hizasında yapıştırmalısın. Bir böyle. Ha. Hı. Ya. Hı hı.
Böyle mi Elmer?
Hı hı. Evet Narçın. Çok doğru yere yapıştırdın. Narçın, sen var ya bu işi çok iyi yapıyorsun ha.
Gerçekten mi?
Evet, çok başarılısın. Narçın, senden kısa bir süre için izin isteyebilir miyim acaba?
Olur.
Sen dört kenarına da kibritleri yapıştır. Anlaştık mı? Ha?
Anlaştık Elmer. Peki bu kibritler yeter mi?
Sanırım yeterli olur. Bahçede biraz işim var. Bitirip hemen geleceğim. İzin verdiğin için teşekkür ederim Narçın.
Önemli değil Elmer. Ben teşekkür ederim sana.
Niçin?
Bu faaliyeti bana öğrettiğin için. Çünkü bunu yapmayı çok sevdim.
<laughs> Peki öyleyse. Sana kolay gelsin.
Sana da Elmer.
Dikdörtgen. Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin iki uzun, iki kısa kenarı vardır. Dikdörtgene neler benzer? İşte bir gazete. Gazete dikdörtgen şeklindedir. Bir yazı tahtası. Bu da dikdörtgen şeklinde. Bir kitap. Kitap dikdörtgen şeklinde. İşte bunların hepsi dikdörtgen şeklinde.
Narçın, Narçın, Narçın!
Ne var Kakule, niye bağırıyorsun?
Bağırırım, bak böyle. Narçın!
Uf, duydum duydum Kakule. Efendim Kakule, ne istiyorsan?
Deminden beri sana sesleniyorum. Duymuyor musun ha? Duymuyor musun?
Özür dilerim. Bunu yaparken öyle dalmışım ki hiçbir şey duymadım.
Sen ne yapıyorsun orada?
Çok eğlenceli bir şey. Kibrit çöplerinden çerçeve.
Kibrit çöplerinden mi? Bu çok sıkıcı.
Hayır, biraz yoruldum ama güzel olacak. Bitmesini heyecanla bekliyorum.
İyi iyi. Sen kendini sıkıntıya sokmayı seviyor olabilirsin. Benim yapacak daha işlerim var. Dayanamam o kadar sür yapıştır, sür yapıştır.
Hiç de sıkıcı değil Kakule. Benim gibi parmakların olsa sen de çok eğlenerek yaparsın. Ya.
Benim mükemmel bir gagam var. Ve onunla en ulaşılmayacak dallardan meyve toplayabiliyorum.
Ama ben bu çerçeveyi bitirince anneme hediye edeceğim.
Sen kibritlerini yapıştırmaya devam et. Ben gidiyorum. Ha, bu arada çitimin üstünde bir paket var.
Paket mi?
Evet evet, paket sana gelmiş.
Bana mı? Kimden acaba? Nasıl bir paket? İçinde ne var?
Narçın, açmadan nasıl bilebilirim ki paketin içinde ne olduğunu? Gözlerim çok keskindir ama kapalı bir paketin içindekini görebilecek kadar değil.
Kakule, çok merak ettim. Bu paketin bana geldiğine sen emin misin?
Narçın sen değil misin?
Evet.
O zaman bu paket sana gelmiş. Hemen gelip şu paketini al. Bıktım zaten sizin şu paketlerinizden.
Kızma kızma. Bekle. Geliyorum Kakule, geliyorum.
Narçın kibrit çöplerinden çok güzel bir çerçeve yapıyor. Ama onu henüz tamamlayamadı. Bakalım bu çerçeve nasıl tamamlanacak? İzleyelim görelim.
Çerçeve çok güzel oldu. Kakule'nin fotoğrafı da içine çok yakışmış. Annenden yardım etmesini isteyip sen de yapabilirsin.
İşte bu. Bak bakalım. Herhalde ismini okuyabilirsin.
Evet, işte burada Narçın. Narçın yazıyor. Biliyor musun? Ben annemin babamın da isimlerini okuyor biliyorum. Ama başka bir şey okuyamıyorum.
Ne yani? Şimdi şunu okuyamıyor musun?
K, Ku, L, Kakule. <laughs>
Aferin. Akıllı çocuksun, akıllı.
Ne var acaba içinde?
Nereden gelmiş? Nereden?
Bilmem.
Hadi çabuk aç çabuk.
Açmaya çalışıyorum işte. İşte böyle.
Vay. Bu bir kamera. Nereden gelmiş bu böyle?
Resim yarışmasından kazandığımı biliyordum. <laughs> Ödülün bir kamera olduğunu da biliyordum. Ama bu kadar güzel olacağını hiç tahmin etmemiştim. <laughs> Kakule, bunun nasıl kullanıldığını biliyor musun?
Getir getir bir bakayım.
Dikkat et, bozulmasın.
Bozulmaz. Şu düğmeyi de şöyle kaldırdık mı tamamdır.
Bunun böyle yapılacağını emin misin sen?
Bir bak bakalım.
Aa, ama bu çalışmıyor.
Ah, merhaba.
Merhaba merhaba.
Bu bahçe işleri de beni çok yoruyor doğrusu.
Elmer, bunun nasıl çalıştığını biliyor musun?
Aa, bu bir kamera. Bu da nereden çıktı?
Resim yarışmasından kazanmıştım. Bugün göndermişler.
Resim yarışmasından mı?
Evet, kelebek resim yarışmasına kelebek dolu bir orman resmi çizmiştim. Onu gönderdim, çok beğenmişler. <laughs>
Tebrik ederim seni dostum. Ver bir bakalım nasıl çalışıyormuş. Aa, evet. Galiba şu düğmeye basılıyordu. Aha, evet bak. Evet evet. Evet şu an çekim yapıyor. <laughs> Aa, Kakule gülümse bak.
Elmer Elmer dur bir bakayım nasıl görünüyorum. Bak Elmer, beni şu açıdan almalısın. O taraftan daha güzel resim veriyorum. Çek çek bak.
Kakule çok iyi görünüyorsun dostum. Ha, al bakalım.
Güle güle kullan. Nasıl çalışacağını anladın değil mi? Bak şu düğmeye basacaksın, tamam mı?
Hı hı. Yardımın için teşekkür ederim Elmer. <laughs> Çok sağ ol. Görüşürüz.
Hoşça kal.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5. 5 uğur böceği. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çekirge. 1, 2, 3, 4, 5. 5 örümcek. 1, 2, 3, 4, 5. Asansör 5. kata kadar çıkar.
İşte Elmer. Her zaman her şeyi bilen adam. Her şey hakkında bir fikri olan bilge mavi kafa.
Kakule dostum, neler söylüyorsun? Neyin var?
Hiçbir şeyim yok. Eğlencenin en iyisini o bilir. En iyi turpları o yetiştirir. En iyi müziği o yapar. En, en, en çok danışabileceğiniz Çinçinler Ormanı'nın mavi kafası.
Kakule, sen ne demek istiyorsun? Çocuklar bir şeyleri öğrenmek için bana geliyorlarsa bunda ne kötülük var?
Bizim de bildiğimiz bir şeyler vardır herhalde.
Kakule dostum, herkes her şeyi bilemez. Ama herkes öğrenmek için birbirine sorabilir, öyle değil mi?
Çocuklar nedense hep sana soruyorlar.
Kakule, sana da çok şey soruyorlar.
Evet, Kakule, Elmer'ı gördün mü? Kakule, bugün postacı geldi mi? Kakule, Gülçin'i gördün mü? Kakule, Kakule, Kakule.
Kakule, hatırlıyor musun? Sonbaharın başlarında böğürtlen reçeli yapmak için bütün gün böğürtlen aramış ve bulamamıştın. Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Boşu boşuna ormanın içinde dolaşmaktan ayaklarına kara sular inmişti.
Sen beni görünce benim baktığım yerlerde böğürtlen yetişmeyeceğini söylemiştin.
Tabii. Oralarda böğürtlen ne arar?
Ve en iri böğürtlenlerin yetiştiği yerleri göstermiştin.
Bunu bilemeyecek ne var?
Dostum, nerede ne yetişir herkes bilemez. Bu çok önemlidir. Şimdi yediğimiz o nefis böğürtlen reçellerini senin sayende yapabildim.
Hiç böyle düşünmemiştim bak dostum. En iyi meyveler, yemişler, otlar nerede yetişir bana her zaman sorabilirsin.
<laughs> Teşekkür ederim dostum.
Ha, önemli değil dostum. İşte böyle bu kendini yetiştirme meselesi. Ben kendimi geliştirmek için saatlerce uçarım, araştırırım, gözlem yaparım.
Hı hı. Evet.
Hatta <laughs> deney bile yaparım.
Ha? Evet.
Ya
<laughs>
İki ahtapot. Bir ahtapot daha. Üç ahtapot eder. Dalda bir, iki kuş vardı. Yanlarına bir kuş daha geldi. Dalda üç kuş oldu. Bir, iki. İki solucan. İki solucanın yanına bir solucan daha geldi. Şimdi üç solucan var. İki bir daha üç eder.
Aa. Aa. Bu buraya uymadı. Aa, böyle güzel oldu. Üç kere fırçalarım tam. Dişlerimi bir günde. İnci gibi dişlerim. Herkese gülümserim. Ben şekeri çok severim. Bembeyaz dişlerim. Çünkü tam üç kere fırçalarım bir günde. Fırçalarım dişlerimi. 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 Uf. Ay, annem ne kadar da kolay yapıyordu bunu. Bu çok zor. Kollarım yoruldu. Üç kere fırçalarım tam. Dişlerimi bir günde. İnci gibi dişlerim. Herkese gülümserim. Ben şekeri çok severim. Bembeyaz dişlerim. Çünkü tam üç kere fırçalarım. Oh, mis gibi kokuyor. Dişlerimi daha yeni fırçaladım. Annem bana der ki, güzel kızım, her gün dişlerini fırçalarsan dişlerin çürümez. Pırıl pırıl parlar. <laughs> Üç kere fırçalarım tam. Dişlerimi bir günde. İnci gibi dişlerim. Herkese gülümserim. Ben şekeri çok severim. Bembeyaz dişlerim.
Akoroz ortalıkta görünmüyor. Şimdi tam zamanı. Ay. Hop. Ay, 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 ay. Hop. Şşt. Ha? Tamam tamam, sessiz olun. Sadece bir iki tane yumurta alacağım. Ay. Şşt, sessiz olun. Akoroz duyacak şimdi, susun. Ay. Aa. Hop. Kakule senin tüylerini görünce çok kıskanacak, çok. Hop, gel bakalım buraya gel. Hop. Seni gördüğüme çok sevindim Akoroz. Beyaz tüyün canı sıkılmış da onu gezdirmeye götürüyordum. <laughs> Yanlış anlama. Ay. Ay, ay, ay. Akoroz, buralarda sen olmasan sabahleyin kimsenin erken kalkacağı yok. İşin çok önemli. Ay. Hop, seni yerine koyalım. <laughs> Yumurtayı da. Bak.
Yalçın gülümse, seni çekiyorum.
Ay, Narçın, ne yapıyorsun sen?
Çekim yapıyorum.
Buradan hemen gitmemiz lazım. Akoroz çok kızdı, hadi.
Akoroz mu? Ay onu da biraz çekseydim canım.
Hadi hadi boş ver, hemen gitmemiz lazım.
Dur, dur.
Çabuk.
Azıcık çekeyim.
Hadi hadi koş koş hadi Narçın hadi. Gidelim buradan.
Tamam tamam tamam. Ay.
Şimdi inek, arı ve tavuk söylüyor. Kahvaltı.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm.
Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Vız, çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Vız, çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben.
Her şey bizim için, her şey bizim için, her şey bizim için yapanları unutma. Her şey bizim için teşekkür et mutlaka.
Tarçın bizi neden çağırdı Elmer?
Ya bilmiyorum ama çok heyecanlıydı.
Bize gösterecek bir şeyleri varmış.
Ne acaba? Yine bir resmini mi göstermek istiyor?
Sanmıyorum. Ah, Narçın'ın niçin bizi buraya çağırdığını bilmiyorum ama bu kadar hazırlık yaptığına göre oldukça önemli bir şey olmalı.
Burada ne arıyorsunuz? Ah, Narçın seni de mi çağırdı? Evet. Peki siz neden buradasınız?
Narçın'ın bize göstereceği çok önemli bir şey varmış da.
Ah, bu çocukların da her zaman gösterecek bir şeyleri vardır zaten.
Narçın, Narçın bize ne göstereceksin?
Ya doğrusu çok merak ettik Tarçın.
Bu bir sürpriz.
Narçın, buraya zaten bunu öğrenmeye geldik. Ne olduğunu söyleyecek misin artık? He?
Tamam, tamam. Tarçın hazır mısın?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Bugünkü sürprizi size Tarçın anlatacak.
Bugün Narçın resim yarışmasından kazandı. Kamerayla çok güzel görüntüler çekmiş. İşte görüntüler.
Gülümse bak.
Elmer, Elmer, dur bir bakayım nasıl görünüyorum. Bak Elmer, beni şu açıdan almalısın. O taraftan daha güzel resim veriyorum. Çek çek, bak.
Aa, Narçın çok komik görünüyorum. <laughs> Uf. Ay, annem ne kadar da kolay yapıyordu bunu. Bu çok zor. Kollarım yoruldu. Elmer, bu gerçekten de çok yorucuydu.
Ha? <laughs>
<laughs> Bembeyaz dişlerim. Çünkü tam 3 kere fırçalarım. Oh, mis gibi kokuyor. Dişlerimi daha yeni fırçaladım.
Ya şarkımızı ne kadar güzel söylemişsin. Hem de hepsini ezberlemişsin.
<laughs>
<laughs> Yalçın, senin kümesle ne işin vardı ya?
Elmer.
Yalçın bu. Yine haylazlık peşinde Elmer.
Hop, Kakule senin tüylerini görünce çok kıskanacak, çok. Hop, gel bakalım buraya gel.
Ben mi kıskanacakmışım? Tavuğu niye kıskanayım ki? Tüyleri benimkilerle karşılaştırılamaz bile.
Kakule.
Ne var? Yani onun tüyleri benimkinden daha mı parlak?
Ya hayır ama yine de böyle konuşmamalısın Kakule.
Tamam, tamam.
Seni gördüğüme çok sevindim Akoroz. Beyaz tüyün canı sıkılmış da onu gezdirmeye götürüyordum. <laughs> Yanlış anlama. Hop, seni yerine koyalım. <laughs> Yumurtayı da. Bak. <laughs>
Yalçın, neden böyle koşuyorsun?
Bunu kolayca tahmin edebilirsiniz.
<laughs> Neden olacak? Akoroz Yalçın'ı kovalıyordu da ondan.
Ama Akoroz sadece beni kovalamıyordu ki. Bu haksızlık. Ben Akoroz'u şaşırtmasaydım Narçın'ın da kamerasını da böyle gagalayacaktı ki o zaman hiçbirini seyredemeyecektiniz ya.
<laughs> Yalçın çok komik.
Yalçın, neye etmişsin de Akoroz'u şaşırtmışsın. Anlamıyorum.
Yalçın, Akoroz'a beyaz tüyün tüylerini ne kadar güzel bulduğunu da anlatsaydın. <laughs> Eminim çok memnun olurdu.
Hoşça kalın.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve